Sese doğru gelin gençler, yanımda sevgili Ümit Baba Man var. Ne haber Ümit?
İyilik abicim sen niye?
Ben de iyiyim. Türkçe sorularına hazır mısın Ümidi? Türkçe bilgimizi ölçeceğiz.
Abi hazır değilim.
<laughs> Ümit'le beraber gençler eğlenceli bir test yapacağız.
Tam bana denk getirdin.
Bakalım kim bunlara doğru cevap verecek. Bu arada sizlerden süper beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Hazır mısın? Görüyorsun değil mi? Ümidi'ye ekran açtım.
Hazırım abi.
Birinci soru.
Görüyorum.
Kolay bir soruyla başlayalım diyor. Aşağıdakilerden hangisi yurt? Yurtun kelime anlamıdır. Yurt ne demek yani? Mera, göçebe Türklerin oturduğu çadır. Yayla, göçebe. Evet Ümit'ciğim. Sen hangisini seçerdin?
Abi bence ilk sen... <chuckles> Ben biliyorum da cevabı.
<laughs> Mera.
Bakalım sen biliyor musun abi? İlk sen söyle.
Hadi be. Hadi be bırak. Tamam tamam dur. B diyorum. Sen ne dedin?
Göçebe Türklerin oturduğu çadır mı?
Ben öyle dedim. Sen ne dedin? Bu arada ben niye söyledim ki ne dediğim? <laughs> O zaman ne manası kaldı buraya bir de yazdım B diye.
Hayır abi niye söyledin direkt?
<laughs> Niye saçmaladım? Bilemedim dur.
Hayret bir şeysin ya.
<laughs> Ama sence ne?
Ben de B diyorum abi.
<laughs> Hayır ya. Tamam biz B dedik. Göçebe Türklerin oturduğu çadır. Doğru. Allah. Yazacağız oğlum, yazacağız.
Yeah.
Dur onu da şey. Yurt demişken vatan kelimesi Türkçe'ye hangi dilden geçmiştir? Haydi Ümit. A.
Abi ne kadar zor.
Arapça, B. Farsça, C. Tabii ki öz Türkçe bir kelimedir. Vatan.
Arapça.
Ümidi A dedi, Arapça dedi. Ben vallahi dur ya şimdi. Farsça belki ama ben Türkçe diye düşünüyorum.
Görüyorum ki aramıza yeni cahiller katılmış dedi. Bu Türkçeyle zor.
Ana! <laughs>
Görüyorum ki aramıza yeni cahiller katılmış.
Ana ben onu Türkçe gibi. Bakalım Ümidi'nkin doğru muymuş? Arapça dedik.
Yeah, üçüncü soruya geçti.
Evet. Ana vatan, ana vatan. Birleşik mi, ayrı mı?
Bence birlikte abi. Bence birleşik.
Ümidi birleşik dedi. Ana vatan.
<chuckles>
Dur, ana vatan. Bence ayrık. Yeah!
Oo helal abi.
Ana demişken dördüncü soru. Ana gibi yar, ne gibi diyar olmaz?
Abi ben kendi şıkkımı söylüyorum, vatan.
Oğlum vatan yok, vatan yok. Nereden uyduruyorsun? Cevap şıkkı mı ekliyorsun oraya?
Evet.
Hayır öyle bir şey yok. Ben cevabımı yazdım gençler. Ümidi beni görmüyor.
Ben cevabımı telefonuma yazıyorum.
Dur şöyle. Görüyorsunuz değil mi cevabı? Tamam gördünüz.
Bağdat diyorum.
Evet, Bağdat doğru cevap. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Yar demişken yaren kelimesinin anlamı nedir? Yaren yoldaş mı, yakın dost mu, akraba mı, sevgili mi? Ben şu gençler bunu dedim.
Yakın dost.
Ümit yakın dost dedi. Ben de yoldaş diyorum. Çünkü yarenlik etmek diye bir cümle, kelime vardır. Hani kelimeyi kullanırsın. Ben yoldaş olduğunu düşünüyorum. Yoldaşlık etmek.
Ya!
Manavdan mı aldın diyor ya. Hayır.
Lise toplamanı manavdan mı aldın Hasan abi ya?
Yakın dost demişti. Ve Ümidi 2-1 öne geçiyor.
Yeah.
Tebrik ediyoruz Ümidi'yi. Damat demişken hangisinin yazımı doğrudur? Tiplere bak, bu ne?
Blader bira.
<laughs> Hangisinin yazımı?
Ruska.
Blader, birader, birader, bilader.
Bence en alttaki.
Ay.
Bilader mi birader mi?
Ya aslında lafta bilader denir ama aslında o brother'dan falan gelmedir.
Birader.
Yani kardeş brother'dan gelmedir. Aslında birader olması lazım. Ama konuşurken bilader denir.
Tamam sen birader de abi ya doğru düşünmüştüm.
Bilader. Al ya. Ya. Yakışıklı demişken hangi yazım doğrudur? Afili, afilli. Afilli yalnızlık.
Bence 2 LL.
Evet. <laughs>
<gasps> Abi kapatalım yeter ya.
Oğlum şarkıda bile afilli değil miydi? Afilliymiş doğrusu.
Aynen bu ne rezil olduk.
What?
Aga be. Abi acıktım diye biliyorsun bravo acıktım.
What? Aa.
Vay arkadaş ya.
Evet, oruç başımıza vurmuş bence. Bence biz biraz oyun oynayalım gençler.
Aynen.
Hazır mıyız?
Yeter ya vallahi abi. Biz bildiğimiz şeyi yapalım.
Vallahi yeter biraz <laughs> Aynen. Ve gençler Ümit ile beraber Arena of Valor oynuyoruz.
İşte bu ya.
En azından bildiğimiz, sevdiğimiz bir oyun kardeşim. Açıklamada ücretsiz olarak link verdim.
Vallahi ya.
İndirmemiş olanlar hala varsa ayıptır. Mutlaka indirin, oynayın gençler. Ben bir yorum çakarım. Sen ne alıyorsun Ümidi? Ben tahmin ediyorum Ümidi'nin ne alacağını.
Sence abi?
Tabii ki Maganga alacak.
Heh.
Tabii ki. Neydi senin karakter? Valheim.
Vallahi.
Welcome to Arena of Valor dedi. Allah Allah. Anam takıldım.
Hasan abicim sen efsane olacaksın çünkü MVP ben olacağım. Sen ikinci olacaksın.
<laughs> Gerçekten. Ya bu Ümidi'nin şakaları da hakikaten komik yani. Komik.
Allah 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 Allah.
Ümit senin karakter niye daha hızlı gidiyor lan? <laughs>
Abi ben Valheim'im.
Daha hızlı koşuyor ya terbiyesiz.
Aha burada biri var.
O sesler ne?
Oo! Kurtarın beni.
Uy, ne vurdum ha. Ben şu minyonları bir yiyeyim.
Bayağı
Minions. Aha adam var. Ümit adam var.
dondurduk. Vurun şunu.
Adamı aldım.
Yes öldü.
Güzel. Lan ben öldüremedim. Başkası öldürdü yine. Ben habire asist yapıyorum. Bak gördün mü?
Hadi abi.
Saldırın Seferoğulları.
Çıkın.
Hey!
Aha Hasan abi bir tane yedi.
Lan yedim bir tane ya. Ben niye maganga almadım ki?
Şuna bir girişelim. Al bakalım.
Aynen ya.
Al. Al.
Gel buraya.
Minyonlar gelene kadar.
Kaçma seni gidi ejderha seni. Nice.
Güzel. Aha geldiler.
Aha. Minyonlar.
Hoş geldiniz gençler.
Saldırın saldırın saldırın. Aha minyonlar geldi. Hadi. Oha adam var.
Allah Allah Allah. Yanlışlıkla gitmişim ya. Oha.
Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen şunu da.
Ne oldu? Oy bizden biri öldü abi dikkat et.
Oy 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 oy. Enerji topla.
İyi sıkıyor ha kimse.
Ya.
Minyonlar gelmez ümidi, dikkat edelim. Adam orada geziyor, bizi bekliyor.
Şurada can duruyor mu?
Onwards.
Yes.
Bak şimdi bak bak. Ay!
Aha, adam var orada.
Ay!
Al bakalım. Al, dondurdum, vurun. Vurun, kaçamazsın.
Ah be!
Ölmedi ya. Milimle kaçırdık.
Ya ben çok vurdum ama.
Neyse ama bu tur minyonlar bizim.
Minyonlar geldi.
Girin beyler.
Hadi minions. Allah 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 Allah, o kule parçalanacak ve güm adam geldi bu arada.
Bu kule inecek.
Allah'ım yanlış attım.
Bir.
Tower. An enemy has been defeated.
İlk kule indi.
An enemy has been. Al bakayım. Yanlış attım ultimi yine.
Ah. Alın bakayım.
Ümit orası tehlikeli, dikkat et.
Aynen abi, o yüzden zaten çok yaklaşmadan gidiyorum yavaş yavaş. Aha.
Ay ben bir yanlış atıyorum sürekli ya.
Al. Şunu da al. Hasan abim bırak. Şuna da alalım. Hadi bakalım.
Ah yanlış yere attım.
Aa! Beni katlettiler baba.
Ah beni de katlettiler Ümidi.
Ya çok şanslılardı var ya ya.
Ortada kendimi kaybettim ben ya zaten.
Hadi insin şu kule.
Saldırın Seferoğulları, saldırın Tellioğulları. İşte bu.
Hadi patlatın şu kuleyi.
Hadi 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 hadi. Patladı güzel.
Yes.
Devam.
2. Aha.
Adam var Ümidi.
Has been defeated.
Al bakayım sen şunu çocuğum.
Gördüm abi. Şimdi alalım.
Al bakayım sen şunu.
Dondurdum onu.
Lan nereye sıkıyorsun?
İyi, bayağı yedi bu.
Ejderhaya sıkacağına. Şuna sıksana.
Bu da bayağı yedi.
Sıksana. Ben biraz enerji Bana ne oldu?
Oha oha. Hasan abinin oraya ne yaptılar lan?
Ona bana ne oldu? Ha enerji topluyorum ben.
Abi sana bir şey yaptılar.
Artı oldu.
Herhalde şu yer arkadaş bize basıyor.
Evet evet. Güzel.
Tamam girin beyler. Oha Tosun geliyor.
Al bakayım.
Ama o Tosun'u biz yeriz burada.
Al bakayım.
Lan!
Dikkat edelim. Dikkat edelim. Aha Ümit kaç.
Abi size elveda.
Beni yediler Ümidi. Kaçamadım ya. Depar at dedim. Adamların içine depar attım nasıl olduysa.
Aha! Buradalar. 4 kişiler la!
Alacağım oradan en az birini alacağım.
Kurtarın beni!
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Depar atamıyorum. Depar at, bir şey at. Ya arkadaş. 4 kişinin arasına girdim.
Abi 4 kişi.
Ultimi attım. Lan her şeyimi bastım ya. Ulan Yorn.
Abi 4 kişi ne demek? Bütün takım oradalar.
Tam da en azından birini alaydım ya. Yanımda götüreydim birini.
Ben de öldüm ya.
Aldım.
Enemy has been defeated.
Çok iyi baba.
Nice. Biraz enerji, biraz enerji. Al bakayım. Ölür müsün? Yes!
You have defeated
Oğlum ben burayı bir toparladım Ümidi. Güzel oldu.
Tamam ben de alt koridoru toparlıyorum.
Orta koridoru. Nice. Hadi minions, hadi minions. Hadi minions.
Hadi beyler girin.
Nice. Saldırın. Güzel. Kulenin birini aldık Ümit burada biz.
Çok iyi abi.
Your team has destroyed a tower.
Güzel. Bir kuleye daha saldırıyoruz şu an. Alacağız, onu da alacağız. Çok az kaldı. Şunu bir atayım, şunu da bir atayım, kaçayım.
Çok iyi. Sen oraya gidince burası da rahatladı en azından.
Şunu da bir atayım.
Alacağım onu.
Biz de bu kuleyi alıyoruz.
Onu alacağım. Onu alacağım.
Shut down.
Nerede?
Yes! Lan alamadın mı? Vay terbiyesiz, kıdım enerjini nasıl kaçıyor? Sen kimsin benden kaçıyorsun? Gel buraya.
Kaç. Allah'ım. Ne oldu?
Al bakayım. <laughs> Çok güzel vurmadın mı? Çok güzel vurmadın mı gençler onu?
Defeated.
Nasıl kaçıyordu terbiyesiz?
Kill.
Güzel.
Yes be.
Burayı yedim. Ümit ben koridordayım. Aşağı koridordayım. Ay ya yapma.
Abi ben de alt koridordayım.
Oğlum burada kimse yok. Nereye gitti bu kadar millet? Hah, minyonlar geldi minyonlar.
Abi 4 kişiyi öldürdüm.
Bak bak kuleyi nasıl alıyorum tek başıma. Hayır! Sakın vurma.
Ne oldu?
Sakın vurma. Çok az enerjim kalmıştı.
Selamünaleyküm abim. Abi burada 4 kişiyi öldürdüm var ya yalnız başıma.
Dikkat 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 dikkat. Helal olsun sana.
Your team has destroyed a tower.
Aa bu kule de yıkılmış.
Sonra yıktık da adamlar geliyor.
Ama biz bu halde içeri girmesek.
Evet adamlar geliyor. Dikkat et Ümit. Neredeler?
Allah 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 Allah.
Sağda düşman var mı?
Burada biri de dövüşüyor bizimki.
Geliyor e.
Bizimkini yalnız mı sandınız lan?
Al bakayım.
Of, öldü o direkt.
Al bakayım şuraya bir ulti. O ulti birini alır mı artık please?
Bu da öldü.
Oy.
Burası da öldü.
Neler yapıyorum ya. Nereye sıkıyorum bilmiyorum.
4 kişi öldü.
Lan ben o kadar sıktım.
Biri milyonlar.
Nasıl hiç kimseyi vurmamışım ya?
Vurun abi, bitiyor maç.
Alın bakalım. Hayır. Yes. <laughs>
Yeah.
Güzel maçtı. Ve kazanmayı biliyoruz. Victory. Bakalım MVP kim olmuş?
Türkçe testine benzemez.
Onurcan olmuş MVP. Hemen bakalım durumlara. Devam dedik. MVP 12.3 puan almış gençler. 7 kill almış. Bir kere ölmüş sadece.
Ben yine efsane olmuşum ya, ikinci.
Çok iyi. Ümit 8 kill almış. Ben 5 kill almışım. 6 asistim var ama görüyorsunuz. Herkese asist yapmışım. Güzel maçtı.
Al abim.
Umuyorum keyif almışsınızdır. Açıklamada tekrar söylüyorum. Ücretsiz sizlere indirme linkini verdim. Arena of Valor. Çok keyifli bir oyun. Biz oynamayı seviyoruz. Mutlaka siz de indirip oynayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.